Bir, bir tane tekli indi de gerizekalı aşağı indi.
Yok, aşağı inmedi.
Bunlar, bu adamlar niye askıda kaldı? Oo, çok sakat oldu bu iş.
Aynen. Sıcak yerde.
Sabredin, geliyorum. İyi, aşağı
Önümü göremiyorum ya.
Yukarıdakilere çıkıyorum.
Kanka bence hiç çıkma yukarıdakilere. Direkt bana bakıyor bir tanesi. Çok güzelsin.
Biri düştü yukarıdan.
Sıktığımı aldın. Tamam, ben de geliyorum yukarı.
Kaçtı.
Sakın yatma. Ben de.
yedi mermim var.
Nerede?
yedi mermim var. Kaçtı, aşağı attı.
Nereye kaçtı? Sen ciddi olamazsın.
Lan. Ne yapıyorum?
Aa, burada burada burada.
Tamam.
Lan senin gibi silahım ben ya.
Hayır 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 hayır. Ahmet ölme sakın.
Ahmet neredesin?
Bitirmesin. İzin verme.
Yapma ya. Of.
Kanka sağımızda bir kişi. Gördüm.
Erangel takılalım, burada daha iyi.
yedi mermim var. Başka mermim yok.
Diğer daha çok kasıyor.
Buldum.
Dört leş geldi. Hepsi bittik. Bir kişi aşağıda.
Nerede?
Siz devam edin, geliyorum.
Yo değil. Tamam, sıkıntı yok. Yok yok. Bunlarda hiçbir şey yok. Ahmet'te pompalı. Sende o. Lan nereden vuruyor bu beni ya? O Hakan önünde, Hakan önünde koşturuyor. Çok güzelsin ya.
Neredesin?
Beni kaldırabiliyor mu kanka? Bak buradayım.
Enemies ahead!
Geldim dostum.
Kanka çabuk gel. Karşıdakiler almamız lazım. Dört leşten bırakamam bu oyunu.
<laughs> Mermi var mıydı bunlarda?
Allah şunda dört x var. Onlar nerede? Gördüm. Gitti bir tanesi. Tek mermiye gitti ha.
Canı hiç olmaz ki. Oo, kim bu bana deniyor?
Beş leş. Sana mı deniyor?
Yanımdan çok güzel mermi geçti.
Hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum kanka ona. Kimse görünmüyor.
Ahmet devam edelim mi bitirelim mi?
Ahmet gidiyorum dedi ben.
Nereye gidiyorum dedi ya.
Bilmiyorum ki. Gitti de zaten. Kanka bizim acilen mermi bulup çıkmamız lazım buradan.
Mermiye bakıyorum da.
yedi yüz altmış iki ver onu.
beş elli altı toplayabildiğim kadar topluyorum.
<laughs> Vallahi beş elli altı değil. Başka bir şey de olur yani.
Tepede ben bir tane adam vurmuştum. Birinin bayılttığını. Al şu kaskı ya. Hiç kaskım yok.
Değer değer.
Şu M yedi yüz altmış ikiyi şuraya bırakayım ben. Bunu alacağım. Sigara alayım. Tam geç karşıya açalım kanka. Etkinleştirdim ben burayı.
Hallettim.
Tamam. Evet geldi. Al şunu. Yılanlar yılanlar öldür. Mermi toplayalım bari. Son mermiydi. Onu da bitirdik. Yılanlar çıkmadı ya.
Mermisi yok mu?
Hızlısı. Hızlısın al bende.
Alırım.
<laughs>
<laughs> sekizi taktım, holoyu çıkarttım.
Allah'tan var ya M yedi yüz altmış ikinin mermileri var da.
O hiç yok bende.
yedi altmış iki var mı kanka atacağın?
İki tane. Attım onu da.
Bırak şimdi.
Ah, iki tane kal.
Attın mı nereye attın? Dur ben alayım bari onu.
İki tane kaldıydı.
Dur iki tane iki tane alayım bari onu.
<laughs>
<laughs> dört x sprey gömeriz. Hadi atlayalım mı? Nereye gidelim? Pochinki'ye inelim mi direkt?
Pochinki'ye kadar gitmez. Bence bırakalım bu kendisi gitsin.
Öyle mi yapalım? Karşıdakilerle birleşelim o zaman kanka. Orada da adam vardır. Ve var da. Aha D P buldum burada. Ver ver. Ver mermileri.
<laughs> Aşağıda araç falan var mı ki?
Kanka. M Ş var. Kar var.
Kar doksan sekiz mi var?
Bak bir dahakine ne yapacağız biliyor musun? Aynen. Bir dahakine ne yapacağız biliyor musun?
Evet.
Adamları temizledik ya. Benzin bidonlarını toplayacağız kanka. O muhafızın çıktığı yere bırakacağız.
O, o işe yarıyor mu ki hiç? Deneyen oldu mu?
Oo, hepsini pat. Denedim ben onu. Yarıyor. Yaramaz mı?
Tamam o zaman.
iki saniye bak. iki saniye veriyorum. dört tane benzin bidonu koyacağız. En fazla sıkacağımız mermi elli.
Tamam o zaman.
Atlıyoruz mu?
Ne yapalım? O araç gidiyor.
Bence karşıydı. Ha nerede?
Enemies ahead!
Oha yedi bir tane. Vallahi vurdum. Hadi be. Bence o A V M mermileri çok değerli.
Tamam. Beşini harcadım. Nereye gittiler onlar?
Kanka o araç gitti. Aracı unut artık. Karşı evlere gittiler galiba şuraya.
Enemies ahead!
İşaret bile attı. Araç da yok değil mi altımızda? Nereye doğru gidiyoruz biz?
Georgopol tarafı.
Karşıdakinde birileri var mı ya?
Görünmüyor. Ya bu mesafeden görünür mü? Kaç metre?
Enemies ahead! Enemies ahead!
İşaret vermiyor ki baksana.
Enemies ahead!
sekiz yüz metreyi geçti diyor.
Aynen. Şu dağda bir kişi olsa var ya bak nasıl indiririz onu biliyor musun? Şurada.
Enemies ahead!
Aslında biz ne tarafa gidiyoruz?
Kanka beş leş var ya, atlayalım aşağıya bak ben dayanamıyorum.
Ne tarafa gidelim? Atla o zaman, peşinden geliyorum.
Hayır hayır dur daha değil. Bekle bir şey güzel bir yerin üstünden geçsin. Gatka'ya doğru gidiyor zaten. Gatka'ya atlarız. Gatka'da birileri... Aha araba burada durmuş bak.
Enemies ahead!
Renderlamıyor da. Atlayayım mı?
Hadi atlayalım.
Uzaktan kesin. Gel atladım. Uzaktan uzaktan keseriz kanka. O çatışıyorlar da en sevdiğim. Neredesin bebeğim? Gördüm.
Çok kötü, kötü yere düştük ya.
Kanka. Kötü de boş ver. İndiriyoruz hepsini. Çoğu indi ha.
Bir kişi kaldı hayatta ya.
Bak şurada da bir kişi vardı.
Enemies ahead!
Onlar bot galiba kapışıyorlar ya. Bomba atıyorum, gitme. Sol tarafa bomba saldım. Adamın üstüne, evet oturdu o. Galiba. Oturmamış, kaçmış. Nerede o ya, görebiliyor musun onu?
Bunun içinde, evin içinde.
Evin içinde, evin içinde, evin içinde. Bir tanesi bunun içinde.
Enemies ahead.
Direkt havadan fırlattım onu içeri. Bomba atacak. Bir baygın içeride. İki baygın. Yapma.
Temiz.
Aynen öyle. Kaç leş?
beş.
Sekiz.
Helal.
Kanka dürbün yok. <laughs> E, aha M dört alırım.
iki atabilirim. iki attım.
Mermisi yok.
dört atabilirim.
Mermisi yok, mermisi yok. M dördün mermileri yok.
I got supplies.
M dörtte bende de yüz altmış tane var.
dört var kanka.
Burada indirdiğim nereye gitti?
dört var. Şuradaki vurduklarımıza gideceğim. Oradaki vurduklarımıza gideceğim. De inşallah adam çıkmaz karşıma. Yapmasam mı sıkıyorsun?
altı. Hadi bakalım.
Ne altı?
Leş dedin ya.
Hmm. Bu evin içinde bir kişi vardı. Dışarı çıkmış. Mermi lazım ya. Sıfır mermim var. M yedi yüze
Mermi ben, ben veririm. yüz seksen tane bende var.
dön. Yok ya, M yedi yüze dön. M yedi yüze döndüm kanka. Çok hiçbir şeyim yok şu an. kırk yedi yetmez. Adam geliyor.
Nerede?
Solda gördüm.
Enemies ahead.
Şurada. Sağda. Şimdi alırım işte o M dört yüz on altıyı. Ama yirmi sekiz otuz dört. Oh, gene yok mermi.
Çok ortadayız ya. Ben şu çatıya çıkıyorum.
Aşırı ortada, şurada adamlar öldü sanki. Şurada da vurduk sanki biz. Evet bak burada.
Kimin lootu ya? Kar doksan sekiz var bunda.
Oo ver ver. Ver o mermileri.
Enemies ahead!
Kanka bende var karta.
Tamamdır.
Al şu mermileri artık, delirtme beni ya.
<laughs>
Kompansatör gördün mü hiçbirinde?
Hiç dikkat etmedim ya. Bak istersen ill- illaki birisinde vardır.
Ya da tutamak.
Tutanak ben de açılıyla dolaşıyorum.
Vallahi ben de açılı aldım şimdi. Yok.
Drop yakın aslında be.
Susturucu otomatik takayım bari, ne yapayım?
Diyorum ki drop yakın.
Yok. Kanka gidelim mi, ne yapalım? Ne diyorsun?
Belamızı arayalım ya.
Arayalım mı? Hadi o zaman. Nerede drop? Arkada araba vardı. Arabaya al.
Aldım aracı.
Drop çok yakın ha. Hemen biniyorum. Şunu basıp hemen biniyorum.
Tamamdır.
Bas. Arkada ses aldım. Bakıyorum ben, sen devam et. Ahmet ölmeseydin çok güzel bir oyun çıkıyordu.
Süper olur.
<laughs> Aynen.
Tepede duruyorum. Önce bir keselim.
Dur kanka, tepede dur. Aynen. O görünmüyor. Kimse yok galiba.
Search for vehicles.
Araç sesi. O üç tane drop var burada. iki tane var.
İki tane var harbiden, iki tane var.
Ben sağdakine gittim. Almadılarsa.
Tamamdır. Yalnız dikkat et.
Ba- Bana oradan bir tane sekiz ver. A V M mermileri direkt seni
<laughs>
vermedi. Ama vermedi.
D B C beş D B C var.
Onda ne var?
Var mı onda bir şey? A U K varsa alabilirim bak.
Groza var.
Yok.
Kanka bence bunlara gelen olur mu? Bence olur.
Bence de olur.
Alan zaten bize verecek galiba büyük ihtimal. Burası cover için güzel bir yer.
Sen ara, az önce araç sesi demiştin değil mi?
Kanka araç sesi duydum da bilmiyorum nereye gitti. Nereden arkamızdan geçti galiba. Bizi gördü, drop'a mı gelmedi, ne yaptı?
Alan
Ya da bakta mı kaldım ben?
alan tepe biliyor musun?
Alan önümüzde.
Alalım mı tepeyi?
Alalım. Hadi gel.
Direkt tepeye bastı.
Çok güzel vuruşlar yaptım ama ya.
Aynen.
O kar doksan sekizle. Araç mı uçak mı?
Uçak.
Uçak. Kanka büyük ihtimal vardır burada birileri. Drop'u tekrar attı sağ tarafımıza.
Sağda drop var. Onu kesebiliriz.
Bence kal istersen burada.
Şuraya yaklaşayım da öyle kalayım ya. Araç altımızda olsun.
Tamam arabayı sakla sen. Renderlamıyor gene ya. Georgopol'dan kesin bir ekip çıkar bize. Ya da arkamızdan gelir. Büyük ihtimal arkamız gelecek ki.
Enemies ahead!
üç tane araç, üç tane araç var.
Gördün mü?
Adam görmedim ama.
Aynen öyle.
Birisi hangarda, birisi oraya girmiş.
Büyük ihtimal arka gelecek kanka. Ön yok. Ya da pusuyorlar. Şu anlık evlerdeler.
on yedi, on beş kişi.
Araç geliyor. Araç geliyor.
Enemies ahead!
Bir tane yedi.
Vallahi benden de yiyecekti de camdan çıktı geri. Durdu. Şurada durdu.
Enemies ahead!
O bizi göremez galiba da. Meme falan varsa. Bakıyor mu?
Bakıyorum da yok. Çıkmadı bir daha. Çıkmazdı o.
Kanka adamlar sona hep ölüyor ya.
Sana sana dostum. Nerede?
Devam ettiğim mi?
Evdeki mi?
Ha, evdeki çıktı.
Arkamız gelirse var ya çok sakata düşeriz. Adamların her yerden cover alacak yeri yok.
Araç araçta bir daha var.
Biri daha var derken. Neredeler bir işaret.
Tam aracın arkasında.
Enemies ahead!
Tamam araçta hiçbir yere gidemez. Attım ben de ön lastiğine bir tane. Mecbur çıkacak oradan.
Çok kastı.
Oo. Bebeğim, bebeğim, bebeğim. Biri susturucuyla kar attı kanka ya da M yirmi dört. Oo gen attı. Yanımdan geçirdi.
Nerede olduğunu da bir gösterse de.
Uf.
Şu arkaya bakıp geliyorum. Onun nerede olduğunu bir baksana sen. Görebilirsin.
Bak göremiyorum, bakıyorum da. Ya bayağı ileriden atıyor. Ha gördüm.
Nerede?
Bu eve geçti.
Excellent work.
Tam köşeden bakıyor. Bak bir daha. Senin var ya nereden sıkıyorsun ya? Bir daha bak. Onu mu vurdun başkasını mı?
Koşanı.
Vurdu bir tane bana. Kanka evin orada. <clears throat> Çok ince gösteriyor kendini. sekiz x olsa vuracağım da. Vurdun mu?
Hayır. Aa,
Buradaki düşmedi mi?
Enemies ahead!
aa, aracın orada. O da öldü.
Hangi ağacın?
Tam bitti orada. Orası bitti.
Enemies ahead!
Aracın oradaydı.
O evin orada da vardı bir kişi ama.
O da indi.
O da gitti. Tamam güzel.
Arkamız gelecek o zaman, ben sana söyleyeyim. Tepe gelecek.
Biraz daha tepeye mi çıksak ya?
Enemies ahead!
Biraz daha tepeye çıkalım.
Tepe gelecek.
Ses mi duydum ben?
Allah o sesi atlama sesi miydi o? Ara araç geliyor, araç geliyor aşağıdan.
Yukarı yukarı yukarı.
Geldi.
Yukarı yukarı yukarı.
Sendeyim, koru beni. Neredeler?
Taşta.
Enemies ahead!
Nerede şu an?
Taşın arkasında.
Gördüm, köşeden uzatmış. Aynen gördüm.
Lan.
Arkamıza geldi.
O arkadaki. Ben yukarıya çıkıyorum.
Sistemiş orayı. O bombayı kim attı onlara?
Ben attım ben. İkisi de düştü mü?
O bombayı sen mi attın onlara?
Ben attım ben.
Hepsi kanka yukarı tepede tepede tepede.
Süpersin. Can doldurmam lazım.
Yapma. Tamam. Doldur. Bakıyorum ben.
Bunu almam lazım artık.
Onlar bitmedi. Onlar bitmedi.
Biliyorum.
Daha var onlar.
Yanımdalar. İki kişi beni koru.
Geldim. Geldim. Bomba sallıyorum bir tane. Nerede? Sağda mı?
Solumda.
Aldım onu. Attım oraya bir bomba. Gitme gitme gitme. Bomba var. Sağdan geliyor.
Gidemem benim.
Burada.
Sağdaki senin.
İkisi de bitti.
Hayır, bir kişi daha var. Ha tamam.
Aşağıda da var bir kişi. Kanka ikisi de gitti onların. Oo, bana sıktı arkadan. Harikasın.
Güzel oyundu.
<laughs> Leşlere bak şimdi. <laughs>
Hadi bakalım.
Oyunun yarısı bizde galiba.
on dört, yirmi beş, yirmi altı.